Selamlar herkese, ben Bey0gluu. Sürü modunda hikaye moduna devam ediyoruz. En son biliyorsunuz Briar'ı kesmiştik. Yanımda Ahmet'le Kutay vardı. Bugün yanımda Emir var. Hoş geldin Emir.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne yapabiliriz? Atış sayısı iyidir. Atış sayısı alalım. Yasuo oynayalım dedim. Hikaye modunu bitirdikten sonra zorluk seviyelerinde de devam edeceğim video atmaya arkadaşlar sürü modu için. Yani kanalda sürüyle ilgili hiç kimsenin soru işareti kalmasın. Arayan hepsini bulsun istiyorum. Nasıl geçilir, nasıl yapılır vesaire. Bu arada oynamak isteyenler için Yasuo ve illaoi eğer tek oynuyorsanız gerçekten çok güçlü hero'lar. Tek başına da bütün map'leri, zorluk seviyelerini halledebilirsiniz bu hero'larla. Atış miktarı alıyorum. Neden? Çünkü projectile çok önemli Yasuo'da. Hortum sayısını arttırıyor atış miktarı. Yetenek hızı da daha fazla E ve ulti atmamız için. Onun dışında önermeyeceğim şampiyon mesela en son videosunu çektiğim Seraphine.
Geldi.
<laughs> Şu an biraz güçsüz. <laughs>
Telefon biraz büyük.
Aurora yine çok weak. Deneyin, denemeyin demeyiz kimseye de <laughs> muhtemelen hüsranla sonuçlanır yani çok.
Ya oynamazlar bence. Kendileri de oynamaz.
<laughs> Çok sıkıntılı şu anda. Bunlar da oyun başında biraz weak anlaşılacağı üzere ama oyun sonuna doğru hatta ortasında bile deli gibi güçleniyorlar.
Tamam, yattı o.
Güzel.
<clears throat>
Geçen Kerem bence şey yaptı var ya. Bir tane slotu boş bıraktı pasif yuvalarından.
Ne? Evet, o yüzden mi diyorsun?
Onunla alakalı olabilir. Yani 5 tane almayacağı şey oldu. Baktığın zaman. Bakalım Yuumi'den ne gelecek?
Geliyorum oraya doğru.
Çok güzel çelik fırtına şimdiden geldi.
Evil Taste koydum.
Flash topunu sektir pekala. Güzel. Burada kesinlikle sıcak temas alacağız. Yani çok fazla uzaktan vurmuyoruz. Biz xayah bir Jinx değiliz. O yüzden almanın pek bir mantığı yok diğerlerine.
Burada geldi.
Yakından vuruyoruz.
Geldi kral geldi.
Ya, Nocturne gelmiş.
Bunu alabiliriz. Güzel oluyor. Fena olmuyor U tabancası. Yetenek hızı da ben aldığım için sürekli Yasuo'ya. Bayağı kullanışlı. Zorda oynuyorken de çok güzel oluyor bu arada U tabancası.
Bana bayağı kötü verdi ya. Neyse şöyle yapalım.
Sen rollemeler gelmedi mi hala?
Yok ya, bende rollemeler yok henüz. Ya şeyde oynadık PB'de bayağı, o yüzden her şey fulldü de. Burada durum öyle değil.
Şunu hızlı bir kesmemiz lazım. Yukarıda MF çıktı. Ben MF'e mi gitsem acaba?
Git istiyorsan.
Gideyim alayım da onu. Rahat edelim.
Sen git al. Ben buradayım. Fighting Kestik.
Güzel. Oo, daha fazla gold. Güzel.
Oo, ne diyorsun ya?
Ya bu tarz şeyler çıkarsa arkadaşlar kesinlikle almaya çalışın. Yuumi görevlerinden de hani daha fazla gold kazanabileceğiniz bir şey falan gelirse kesinlikle onu seçin. Çünkü ne kadar çok gold kazanırsanız o kadar hızlı kasılıyorsunuz. Oyun dışı o kadar fazla geliştirme alabiliyorsunuz. Bakın şurada düşen paraya bakın mesela. Yetenek hızına devam edeceğim. Şu an daha elzem. Güzel. Kritik vuruşumuz da ikinci seviye oldu. Bu haritanın da güzelliği şu buzullara yakın oynadığınız zaman çok bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Hani en kötü buzulluğa kendinizi atıyorsunuz. Güzel oluyor bayağı. Allah'tan şu izbandutların canı fazla değil şu anda. Zor modda gerçekten ölmüyorlar. 2 saat vuruyorsunuz.
Ben şu an İzbandutlarla bayağı bildiğim vs atıyorum.
<laughs>
Gücüm çünkü çok yok ve çok fazlalar.
Şu anda mı?
2 saniye, evet, 2 saniye var.
Gerçi bana çok fazla şey geldi ya. Yani istediğim şeyler çok güzel geldi. Pasiflerim falan.
Bana çok kötü şeyler geliyor.
Pasiflerim çok iyi durumda. Bana doğru gel istersen.
Ulti attım ya. <clears throat>
Ha, okey.
Ya illaoi ile bence şey bayağı okey ya. Yasuo oynayacaklarsa ben de öneriyorum.
Bir de evet.
Illaoi ben bu arada çok da oynamadım hani sırf.
Rahat ettim.
Madem böyle bir video var ben de deneyeyim dedim.
Hı hı.
Ama güçlü hero ya.
Bel'Veth'e doğru gel abi istersen.
Geleceğim.
Kutular çok güzel para atıyor bu arada.
Ya şey tatsız.
Ne?
Şeylerden çok var ya. Ba- Süre atanlar var ya.
Topçulardan mı? Hmm, evet.
Yoruyor bir tık.
Ya benim Riven'ımı çok güçsüzleştirmişler. O baya moralimi bozdu. Çok güzel kalkan alıyordu. Şimdi baya nerflü.
Bakma bu yarasalar da çok can sıkıcı ha.
Evet evet. Hayır ya. Bu olmaz.
Gerçekten mi? <laughs> Gel MF var şurada. Hemen şuraya doğru koşalım. 2 saniye. Tamam. Ya her türlü keserdik bunu zaten de MF ile daha kolay olacak.
Ya uğraştıracaktı.
Aynen öyle. Kritiği 5. seviye yaptım bu arada. GG.
Nice. Nice.
Aslında bir alan boyutu alsam mega tavşanı güçlendiririm.
Abi bana çok kötü şeyler veriyor ya.
Hasar, yetenek hızı.
Evet bakacağız, bu videonun amacı kötü olarak galiba. Ne kadar.
Can da alabilirsiniz son pasif olarak.
Ha gerçi sen iyisin. Sen güzelsin bak.
Benim bayağı iyi geldi canım. Benlik sıkıntı yok.
Tamam tamam okey. Hiç sıkıntı yok.
Alan boyutu da alabilirsiniz. Şuradan görmüş olduğunuz gibi benim için yani şu son pasif yuvası açılmadı. Oraya can da alabilirdik. Ama alan boyutu neden önemli? Hem ultisi hem E'si için önemli Yasuo'nun. Hem de şu mega tavşan patlaması için önemli. Direkt tekledim bu arada. Arkadaşlar tabii biraz video dışı farm da yaptım. <laughs> Tabii.
Video dışı maden.
Önemli.
Benim skill'lere baksana, ağlamalık ya.
Dur bakayım.
Çok kötü.
<laughs> Zırh olan da daha güzelmiş yani.
Ya bir tane şu an galiba doğru var orada. Bir. Evet.
<laughs> Enti.
Ya normalde bu yere böyle oynanmıyor arkadaşlar.
Ama şanssızlık ya.
Videoyu durdurup aa işte illa şu videoda vardı falan yok yani.
<laughs> Hayır hayır.
Böyle değil.
<laughs>
Çok yanlış.
Onun öğreticisini daha sonra çekeriz. Şu an dikkat almayın. <laughs> Oo, bombacılar geldi.
Evet sen bir de birkaç tane video ya bir de şöyle zorluklar da oluyor mesela. Bir error verdi bilgisayarım da. İyi şu an Allah'tan toparladı. Eyvah.
Ölmedi mi hala ya? Oğlum hikaye modundayız ya.
Yok. Ya biliyorsun. Ama gerçi hikayedeyken çok kolay oluyor ya.
Abartma.
Normalde şeylerde bosslardan daha kuvvetli ya o durum.
<laughs> Güzel.
Ya bazen diyelim perfect şey çekmek istiyor Rus. Hani diyelim düzgün olsun, şu olsun, bu olsun. En azından videodaki karakter mesela şu an Yasuo oynanırken Yasuo'nun perfect build'i olsun isteniyor, istiyoruz. Ama bazen mesela gelmiyor. Olsa bile atmıyor yani.
Aynen öyle. Deli ediyor ya. Yasuo oynuyorum geçen gün. Video deniyorduk yine Emir'le beraber. Adam kritik atmadı bana ve 4 tane rolüm var oyun başında görmüş olduğunuz gibi. 4 rol attım ve gelmedi kritik. Kabus gibi bir şey.
Yani kazansan da atamıyorsun bazen, o da kötü oluyor.
Şuraya oklar var. Oklardan istiyorum. Onları bekleyeceğim.
Şey, tavşan okumu ne vardı ama.
Yok, alan boyutuyla güçlenen bir tane var ya. Onun adını unuttum şu an. Şu. Ekranda gösteriyorum şu an. Çok güzel. Ölüm vergisi geldi. Daha fazla para kazanacağız. MF var şurada. Haritada hemen gördük. Ona doğru ilerleyelim. Süresi var mı? Daha var. Yeni çıkmış zaten. Bakalım ne gelecek. Güzel. Hareket hızı verdi. Bu hareket hızı hikaye modunda falan güzel oluyor. Ama bir kötülüğü var. Eğer zor modda siz zaten hareket hızı almışken bu <laughs> hareket hızını verirse ölüyorsunuz. Çünkü oyunun hareket hızı limitini aşıyorsunuz. Karakter takıla takıla gittiği için <laughs> yanlışlıkla mobların arasına girebiliyorsunuz yani çok fazla. Ya şu anda bile bakın daha 19 level'ım. Kritiği fulllediğimiz ve 4. seviye çelik fırtına yaptığımız için tekliyoruz bütün mobları. Ha, mıknatıs geldi. Senin orada çok fazla var mı bir şeyler? Toplayayım mı?
Biraz bekle.
Tamam.
Birazdan toplarsın.
Hasar alalım.
İstiyorsan yavaştan topla ya.
Alayım bakayım ya. Heh. Kavurucu kısa yaydan bahsediyordum. Geldi o da. Bu da alan boyutuyla güçleniyor. Çok büyük alana yayılıyor. Takır tukur kesiyor bütün mobları. Eğer ihtiyacınız olursa, bizim şu anda çok yok ama hani gitmek istediğiniz build'de değerlendirebilirsiniz.
Morganalar geldi.
Valla seriyi anima timini fullleyene kadar devam ettirmeyi düşünüyorum açıkçası. Belki challenge de yapabiliriz. Hani weak şampiyonlarla oynama tarzı. Ama <laughs> sıkıntı yaşayabiliriz.
Yatacağım. Yattım. Kestim ama yattım. Morganalar çok sıkıştırdı ya.
Bir de yani hikaye modu olmasına rağmen, hikaye zorluğu olmasına rağmen bile Morganalar çok fazla vuruyor. Alan boyutunu alalım biz. Güzel, o da öldü. Bel'Veth çıkmış. Ha, yakın çıktı, güzel.
Hı, tamam.
Şu ana kadar beklediğim kadar iyi para çıkmadı derken 2-3 tane güzel para verdi. MF var yukarıda, hemen alıp geliyorum.
Ben imtihanı alayım mı oraya almayayım mı?
Bence bekle hafif.
Tamam bekledim.
Tamam. Geliyorum ben hızlı hızlı.
Tamam.
Geldim.
Oh shit.
Donduruyoruz ya, sıkıntı yok. Benim yeteneğimi masterlasam daha güzel olacak tabii de. Hala gelmedi. Yani 5 bile yapamadım 4 oldu dedikten sonra. <laughs> Çok güzel. 5 oldu. Ağlayınca veriyormuş.
E tabi.
Tabii. Şimdi Bel'Veth'ten de çok güzel XP alacağız. Belki oradan direkt fulleriz. Ya bu seriyi yapmamın, hikaye modunda çekmemin sebebi de çok fazla soran arkadaş oluyor. Nasıl ilerlememiz gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor vesaire gibi. Onlara bir cevap olsun. Kafalarında soru işareti kalmasın. Bizim ilerlediğimiz şekilde ilerleyebilirler onlar da. Daha sonrasında mesela hikaye modu bittikten sonra hızlı para kasmanız için bir taktik göstereceğim. Solo oynayarak daha fazla, daha hızlı bir şekilde kasarsınız. En azından animatimi çok fazla para istiyor çünkü. En zor modda da bitirmeniz gerekiyor. Benim daha önceki videolarıma bakabilirsiniz. Extreme modda oynamıştık istila zorluk seviyesinde PBE'deyken. Tabii o zaman 210 pingimiz vardı ama <laughs> her şeyi fulllemiştik orada.
Ama güzel dengelemişler belli şeyleri. PB'den sonra yani düzeltilen bayağı bir şey var benim gördüğüm.
Evet. Evet kesinlikle. Diyorum ya mesela riven inanılmaz kırıktı.
Ya hero'ların bazıları aşırı kırıktı.
Takır tukur milletin içine giriyorduk.
Bazı karakterler de hani şöyle diyeyim. Haritalar çok kolaylaşıyordu.
Evet.
O durumu bir tık ortadan kaldırmışlar. Haritalar yani o kadar kolay değil.
Kesinlikle katılıyorum.
Şunu alalım. Şunu.
Güzel. İkinci master'ımızı da yaptık. Yuumi var aşağıda.
Evet düğmeye doğru geleceğim.
Onun dışında karakterlerin hepsini daha demin açtım. Sırasıyla videoları da gelecek. Yani Riven'la video atarım yine. Öyle düşünüyorum. Çünkü şu ana kadar da kanalda en çok izlenen <laughs> videomda Yuumi demişim ya. Yuumi'yi aldık diye Yuumi diyorum. Riven videosu oldu.
Oo.
Kasma oluyor mu sende de şu an?
Evet, tekli oyun ya abi.
Çok fazla animasyon olunca bir tık kafayı yiyebiliyor. Şu erişim kartları da galiba öldürdüğümüz şeylerden düşenler var ya, onlarmış. Ben öyle anladım.
Onların etkilerini mi güçlendiriyor mu?
Evet, %5 bir de yani kalıcı. Baksana şuraya.
Baksana fena takılıyor ya. Niye böyle oldu? Sende de öyle mi?
Bende de öyle, bende de öyle. Ya
Acayip çok bir takılma var ya.
bazen yapıyor bunu. Bence ya bu PB'de de vardı mesela. Bunu düzeltmeleri gerekirdi. Bunu halledememişler bir tık.
Ya şeyde var ya, masterlıyoruz diyelim her şey. Oyun kırılmaya başladığında hop FPS 50'ye falan düşüyor.
Aynen öyle. Ha, çok mu etkili oynanış? Çok fazla değil ama tat kaçırıyor biraz yani.
Ya görüntüyü kırıyor abi.
Aynen öyle.
Ne olursa olsun yani.
Şu özelliği de çok seviyorum ya. Arabayla eziyoruz hepsini. Harika. Ben skill atmaya başlayınca yine kasmaya <laughs> başladı. Paraları toplayalım. Vallahi hiç fena olmayan bir para kazandık şu an.
Evet, fena değil. Ben burada yatacağım ya galiba. <laughs> Dur bakayım.
Yasuo adam, Yasuo adam, yeter artık, hortum atma. Oyunu kastırıyorsun. Bu alan boyutuyla alakalı olabilir bu arada, biliyor musun?
Olabilir çünkü ben de alan boyutu aldım. Belki de çok şey olduğu için.
Çünkü hatırlıyorum o zaman da alan boyutu aldığımız zaman kırılıyordu oyun. Onunla <laughs> alakalı olabilir yani.
Alan boyutunu direkt kaldırsınlar mı o zaman? <laughs> Oo, dayım bana gelebilirsin.
Çok mu slota?
Bende mevzu var ya.
Geliyorum, okey.
Bayağı mevzu var. <laughs> Baksana şuraya. Run Emir run.
Yukarıdan mı geleyim, aşağıdan mı geleyim? Şuradan geleyim.
Moruk ben dümdüz sana doğru kaçmaya çalışıyorum yani. Ananı. Yatıyordum.
Gel gel yamacıma gel. Yan yana gelince daha da <laughs> çöktü. Yat oğlum yat.
Arkadan basıyorlar. Dur bakalım onu alalım.
Şuraya bakar mısın? Resmen çökerttik oyunu ya.
<clears throat>
Şimdi bir mıknatıs olaydı güzel olurdu. Toplayalım bunları. Elimden geldiği kadar şu an toplayayım da 3 saniyesi kaldı gerçi. Yine fena değil. İyi topladık oradan. Merhabalar Bel'Veth. Ortaya geçtikten sonra daha rahat olacak.
Ya çok güçlendikten sonra bosslar kolaylaşıyor yani. Şimdi hepsine tek tek ulti atacak.
Bunları bir toplayayım ben. İlla bunu vereceğim diyorsun. Masterlatmayacağım diyorsun yani.
Etmez. Evet, güzel.
Güzel. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmezseniz beni sevindirirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.